Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Yanımda söylediğim sürpriz Emircan arkadaşım var. Şimdi sizlerle bir e, BuzCraft e, BuzCraft serverına tanıtacağım. Serverını tanıtacağız. Gördüğünüz üzere neden taş topluyoruz bilmiyorum. Tamam, başlayalım. Emircan, neden taş topluyoruz? Sen söyle. Evet, dedi ki Emircan para kazanmak için. İşte Emircan iş başında. Çıkar elli, çıkar elli. Ee, gördüğünüz üzere arkadaşlar, I P'yi alta yazacağım. Server harika server. Ee, ar-, e, arkadaş önerdi bana Emircan. Ben de oynayayım bari dedim. Bir bakayım dedim güzel mi değil mi diye. Şimdi evet ve bayıldık. <laughs> Doğru söylüyorsun Emircan. Bende bir yüz dört tane falan var. yüz altı tane. altmış taş. Bekle kanka, ben şunu bir altmış dörde tamamlayayım da. Arkadaşlar, arkadaşlar dediğim gibi server harika. Yani bu serverın ikinci videosu da gelecek. Çünkü bildiğiniz üzere benim fazla video çektiğim söylenemez. Yani fazla zaman olmuyor bende. Nerede lan? Nerede? Ha, burada mı? Aa, vallahi satılıyor. yetmiş beş dolar veriyor anasını satayım otuz ikiye. Tamam arkadaşlar. Ee, ikinci videoda sizle görüşmek dileğiyle. Söyle bakalım. Helal. Arkadaşlar ikinci videoda sizle görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim.